Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda EKPSS genel grup için 15 matematik sorusu çözeceğiz. Evet, kitapçığımızı elimize aldık. Sınavda 15 Türkçe sorumuzu çözdükten sonra 16'dan 30'a kadar 15 matematik sorusuyla karşılaşacağız. EKPSS genel grup orta öğretim için 15 matematik sorusuna başlıyoruz arkadaşlar. Bir sayının %35'i 14'tür. Buna göre bu sayı kaçtır? Şıklarımız 60, 35, 25, 40, 50. Soruyu çözüyorum arkadaşlar. Bir sayının diyor, o sayı belli olmadığı için x diyorum. X'in %35'i nedir? 35 bölü 100 yazıyorum %35 yerine. Evet. X'in 35 bölü 100'ünü nasıl buluruz? 35 x bölü 100. Kaça eşitmiş arkadaşlar? 14'e eşitmiş. Evet, denklemimi kurdum. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 35 x eşittir 14 çarpı 100 kaçtır? 1400. Evet, buradan artık x'i nasıl bulacağım? Her iki tarafı da 35'e böleceğim. X yalnız kalacak. X eşittir 1400 bölü 35. Bunu da uzun uzun bölebiliriz. Buradan x eşittir 40 çıkacak arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği 40. Diğer soruya geçelim. 17. soru. Tam sayılar kümesi üzerinde bir işlem var. Üçgen gibi bir sembolümüz var. A sembol B eşittir A küp eksi 2AB biçiminde tanımlanıyor. Buna göre 3 sembol eksi 2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada zaten A'mız 3, B'miz eksi 2 olarak alınmalı. Şu şekilde yazıyorum. A yerine 3, B yerine eksi 2'yi yazdım. Aynı bu şekilde burada da devam edeceğim. A kaçtı arkadaşlar? 3. 3'ün 3. kuvveti eksi 2'miz vardı çarpı A kaçtı? 3. Sırayla gidiyorum. A 3. B de eksi 2 idi arkadaşlar. Evet, arada çarpma işlemi var. Görünmeyen bir çarpma işlemi var. Şimdi bizim yapacağımız kısım sadece şu kısım arkadaşlar. 3'ün 3. kuvveti ne demek? 3 çarpı 3 çarpı 3 demek. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 olacak. Hemen altına yazıyorum. Buraya devam ediyorum. 27 eksi 2 çarpı 3 6. Eksi 2 ile çarparsak 6'yı 2 ile çarptım 12 ama eksi 12 olacak. Şimdi burada eksi eksi artıya dönüşür. 27 ile 12'yi toplarsak kaç olur arkadaşlar? 39 olur. Cevabımız A seçeneği 39. 18. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları şu biçimde tanımlanıyor arkadaşlar. Okuyorum. Fx eşittir 2x eksi 1, gx eşittir x artı 5 biçiminde tanımlanıyor. Buna göre f3 artı g3 kaçtır? Siz de çözün arkadaşlar isterseniz. Burada yapmam gereken sadece f'in içinde 3 var. Soruda görüyorsunuz. G'nin içinde de 3 var. Ne yapıyorum? Aynı buraya aktarıyorum. X yerine yazıyorum. Şimdi f3 yazdım. Eşittir. 2 çarpı x var burada. X artık kaçtı? 3'tü arkadaşlar. X yazmıyorum. 3 yazıyorum. 2 çarpı 3 eksi 1. Bu kadar basit. Sonra diğer fonksiyona geçelim. G3 neymiş? Gx x artı 5'miş. X artı 5 yazmıyorum. X belli zaten. Burada da 3 verilmiş. 3 artı 5 yazıyorum. Sonuçlarını bulalım. F3 kaçmış? 2 çarpı 3 6 eksi 1 5. F3 5'e eşit. G3 kaçmış arkadaşlar? 3 artı 5'miş. O da 3 artı 5 8. G3 de 8'e eşit. Bizden ne istiyor burada? F3 artı G3 yani 5 artı 8 eşittir 13 arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği 13 olacak. 19. soruya geçtik. X eksi 4 bölü x artı 5 eşittir 4 bölü 7 olduğuna göre x kaçtır diyor arkadaşlar. Evet, burada içler dışlar çarpımı yapacağız. Denklemimiz verilmiş. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 7 ne ile çarpılacak? X eksi 4 ile, bakın çaprazdaki ile eşittir. 4'ümüz var. 4 ne ile çarpılacak? Çaprazdaki ile x artı 5. Burada parantezi unutmayın arkadaşlar. Direkt, direkt yazarsak karışabilir. X artı 5'i parantez içinde yazdım. Şimdi ne yapacağım? 7'yi içeri, 4'ü içeri dağıtmam gerekiyor. Ne oldu? 7x eksi 28 eşittir 4x artı 20.
Evet, x'leri bir tarafa, normal doğal sayıları bir tarafa. 28, eksi 28 buraya gitsin. 4x buraya gelsin. Ne oldu burada? 7x eksi 4x eşittir. Burada 20 vardı. 20 eksi 28 nasıl gelecek? Artı 28 şeklinde gelecek. Evet. 7x'ten 4x çıktı. Ne oldu? 3x kaldı. Eşittir. 20 ile de 28'i topladığımızda 48 oldu. Evet, 3x 48 ise x'i nasıl bulacağım? Her iki tarafı da 3'e bölerek x eşittir. Böldüğümüz zaman ne olacak? X eşittir 16. Cevabımız C seçeneği 16. 20. soru. Çok basit bir işlem var ama dikkat etmek gerekiyor. Eksi 2 çarpı eksi 5. Eksi eksi 4. Evet, bu şekilde çözmeye başlayalım. İlk olarak hepsi parantez zaten, çarpma ya da bölme ile başlamamız gerekiyordu. İlk olarak çarpmayı yapıyorum. Eksi 2 ile eksi 5'i çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artı, 2 ile de 5'in çarpımı 10 arkadaşlar. Burası artı 10. Eksi eksi 4 kaldı. Evet, iki tane eksi yan yana ne olur? Artı artı olur. Yani artı 10 artı 4 oldu. Yani bizim bildiğimiz 10 artı 4 14 artı 14. Cevabımız B seçeneği 14 olacak arkadaşlar. 21. soruya geçelim. Şimdi burada bizim denklemi kendimiz kurmamız gerekiyor. Bir baba ile oğlunun yaşları toplamı 50'dir. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Babaya x diyelim, oğluna y diyelim. Yaşları toplamı diyor, x artı y vermiş 50. Evet, ilk denklemimizi kurduk. X artı y eşittir 50. 5 yıl sonra babanın yaşı. 5 yıl sonra babanın yaşı. Babanın yaşı x idi. 5 yıl sonra ne olur? X artı 5 olur. Oğlunun yaşının 4 katı olacağına göre 5 yıl sonra oğlu da 5 yıl yaşlanacak. Y artı 5 yazıyorum. Oğlunun yaşının 4 katı olacağına göre. Evet. Oğlunun yaşını parantez yapıyorum. 4 katı ancak babanın yaşına eşit olacakmış arkadaşlar. Buna göre babanın şimdiki yaşı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada da bir x'li y'li denklemimizi kuralım. X artı 5 aynen kalsın. X artı 5'i yazdım.
Eşittir. 4'ü içeri dağıttım. 4y artı 20. Evet, x'leri y'yi x'in yanına alacağım. Aktarıyorum. Buradaki artı 5'i de diğer tarafa alacağım. X eksi 4y eşittir 20. Buradaki artı 5 eksi 5 olarak gelecek. 20 eksi 5 de 15'tir arkadaşlar. Evet. Burada denklemlerimiz artık belli. X eksi 4y 15, x artı y 50. Silip yazıyorum. Siz de hatırlatın arkadaşlar. X artı y 50. Sınavda tabi bunun için yeterli alanımız olacak. Silmemize gerek kalmayacak. X eksi 4y kaçtı arkadaşlar? 15. Evet. Şimdi böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Alt taraftakini eksi ile çarpıyorum arkadaşlar. Çünkü burada bir eksi var. Şuradaki artıyı düzeltelim, biraz daha belirginleştirdim. Evet. Ne oldu? Eksi x artı 4y oldu. X'ler burada birbirini götürdü. Burada ne kaldı? Y artı 4y 5y kaldı. Eşittir. Burası da eksi oldu. 50 eksi 15 35 oldu arkadaşlar. 5y 35 ise sadeleştiğinde y kaç olur? Y 7 olur. Y kimin yaşı da arkadaşlar? Oğlunun yaşı y idi. Babanın şimdiki yaşını bulmak için ne yapacağız? Hepsinin toplamı 50 idi zaten. 50'den 7'yi çıkarırsam 43 olarak babanın yaşını bulurum arkadaşlar. 21. sorunun cevabı A seçeneği 43 olacak. 22. soru. Uzun kenarının uzunluğu 15 cm ve kısa kenarının uzunluğu 12 cm olan dikdörtgen ile. Evet, dikdörtgenimizi şöyle sizin de görmeniz için çizeyim. Kısa kenarı 12, uzun kenarı 15 çizdik. Kenar uzunluğu 16 cm olan bir kare veriliyor. Karemizi de şöyle çizelim. Bir kenar uzunluğu 16, zaten hepsi 16 olur, eşitti. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunun ölçüsü. Evet, çevre uzunluğu nasıldı? Burası da 12 idi. Burası da 15'ti. Hepsinin toplamıydı. Çevre uzunluğunu bulalım. 15, 15 daha 30, 12, 12 daha 24, 30 ile 24'ü toplarsak 54 olarak dikdörtgenin çevresini buluruz. 54 santimetre. Karenin çevre uzunluğu ölçüsünden kaç santimetre eksiktir? Kareninkini de bulalım. 16, 16, 16. Karenin çevresi 16 çarpı 4 olarak basitçe bulunabilirdi. 6 kere 4 24. Elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 64. Yani 64 santimetre. Kaç santimetre eksik? Aradaki farkı bulacağız arkadaşlar. Arada kaç santimetre fark var? 10 santimetre fark var. Cevabımız A seçeneği. 23. soru bir kesirlerde 4 işlem sorusu. Parantez içinde 3 bölü 4 artı 1 bölü 3 parantezi kapattık. Bölü parantezi açtık. 1 bölü 4 artı 2 bölü 3 parantezi kapattık. İşleminin sonucu kaçtır? Evet. İlk paranteze bakıyorum. 3 bölü 4 artı 1 bölü 3. Paydaları eşit değil. Eşitleyelim. 4'ün altına 3'ü, 3'ün altına 4'ü yazıp genişleteceğiz. Ne oldu? 3 kere 3 9 bölü 12 artı 4 kere 1 4 bölü 12 parantezi kapattık arkadaşlar. Bölü, burada da yine aynı şekilde 4'ün parantez içinde 1 bölü 4 artı 2 bölü 3'te 4'ün altına 3, 3'ün altına 4'ü yazdım. 3 kere 1 3, 4 kere 3 12 artı 4 kere 2 8, 4 kere 3 12 parantezi kapattım arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri yapalım. 4 ile 9 ile 4'ü topladım. 13 bölü 12 bölü paydamız 12. 8 ile 3 topladım. 11 bölü 12. Nasıl olur bundan sonraki süreç? Evet, 13 bölü 12'yi aynen yazıyorum. Çarpı, artık bölme yok. Bu çarpıya dönüştü. İkincisi de ters dönüyor. 12 bölü 11 oluyor. Evet, burada 12'ler çapraz şekilde görüyorsunuz. Sadeleşiyor, bize 13 bölü 11 kalıyor. Cevabımız E seçeneği olacak. 24. soru. Boyutları 15 cm ve 20 cm olan eş dikdörtgen şeklindeki karolar birleştirilerek bir kare elde edilecektir. Evet.
Elde edilen karenin kenarının uzunluğu en az kaç santimetre olur? Evet, burada arkadaşlar 24. soruda neye ulaşmamız gerektiğini bulalım. Şimdi boyutları 15 ve 20 santimetre olan eş dikdörtgenler var. Bunlar birleşerek bir kare elde edilecek. Yani birleştirilerek diyor. Buraya dikkat edin. Yani kesiştiği, eşit olduğu, birleştiği ilk nokta. En az dediği için ilk noktayı bulacağız. EBOB OKEK. Evet. Bunun için ilk olarak büyük sayıyı 2 ile çarpıyorum. En küçük 2 olduğu için 40 oldu. 40 15'in katı mı? Değil arkadaşlar. O yüzden 2'yi siliyorum. 3 yazıyorum. 23 ile çarptım 60. 60 15'in katı mı? Evet katı, 4 katı arkadaşlar. Yani ikisi de 60'ta birleşiyor. En az kaç santimetre olur? 60 santimetre olur. 24. sorumuzun cevabı C seçeneği olacak. 26. Bir ayrıtının uzunluğu 8 santimetre olan bir küpün hacmi kaçtır? Küpün hacminin formülü arkadaşlar. Küpün hacmi yazıyorum. Formülü A üzeri 3. A küp arkadaşlar. Evet, formülü bildikten sonra sorumuz çok kolay. Yani 8'in 3. kuvveti nedir? 8 çarpı 8 çarpı 8. Burası zaten 64. 64 ile de 8'i çarpalım arkadaşlar. 64 ile de 8'i şu şekilde çarpıp cevabı bulacağız. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 6 48. 3 de elde 512 santimetre küp olacak. Cevabımız C seçeneği. 27. soru bir kesirler sorusu. Büyükten küçüğe sıralama sorusu arkadaşlar. Evet, bunun için öncelikle paydalarını eşitlemem lazım. En büyük sayı 10 olduğu için diğerlerine bakıyorum. 5'i 2 ile çarpmam, 2'yi de 5 ile çarpmam, genişletmem gerekiyor yani. Evet, 3 bölü 10 aynen kaldı. Burayı yuvarlak içine aldım. Evet, B'yi 2 ile genişlettiğimde B eşittir ne olacak? 4 bölü 10. C ne olacak? C eşittir 5 bölü 10. A neydi arkadaşlar? A eşittir 3 bölü 10. Evet, hangisi en büyük?
C en büyük, sonra B büyük, sonra da A büyük. C, B, A şeklinde sıralanmalı. 27. sorumuzun cevabı C seçeneğinde veriliyor arkadaşlar. Evet, 28. soru. Dik koordinat sisteminde A 5, 4 ve B eksi 3, 4 noktaları veriliyor. Bu noktaları köşe kabul eden karenin alanı kaç birim kare olur? Şimdi dik koordinat düzlemi çizelim arkadaşlar. Şu şekilde çizdik. Şimdi hangisi x? Burası x, burası y arkadaşlar. Şimdi ilk önce A noktasını bulalım. X 5'miş. Yani burası 5. Y'de de 4'e denk geliyormuş. 4. Bunları şu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Yani tam şurası köşegen. <laughs> Bir türlü yapamadım. Evet. Burası köşegen. Şimdi B noktasına bakalım. X eksi 3'müş. X burası olsun. Eksi 3. Eksi taraf artık burası. Eksi x tarafı burası. Eksi 3. Y de 4'müş. Yine aynı şekilde üst taraf 4. Bunlar da bu şekilde birleşecek. Evet. Şimdi bu noktaları köşe kabul eden karenin alanı kaç birim kare olur diyor. Evet, nasıl bulacağız? Şimdi karenin bir kenarı, yani şu kenarı kaç? 3, 8 arkadaşlar. 8 karenin alanı nasıldı? 8 çarpı 8 a kareydi. 64 olacak arkadaşlar. Yani burası tamam 4. Burası 8. Ancak ne yapacağız zaten? Şu şekilde aşağıya indirip bunu kare şekline getireceğiz. Görüyorsunuz. Bütün kenarları 8, 8, 8, 8 olan bir kare oluşacak. Bu yüzden 8 kere 8 64 birim kare o karenin alanı arkadaşlar. 29. soru. Ardışık 5 çift tam sayının ortalaması 26'dır. Buna göre bu sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı kaçtır? Evet, ardışık 5 çift sayı yazalım. Şimdi kafamızdan atamayacağımıza göre yine x'li bir şeyler yazalım. Birinci sayımız x artı, ikincisi x artı 2 olsun, artı, üçüncüsü x artı 4, Artı dördüncüsü x artı 6 artı beşincisi de x artı 8 olsun. Evet, 8'i de şu şekilde yazdım. X artı 8. Evet, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 sayımız burada. Bunlar kaçmış? Ortalaması 26'ymış. Kaç sayımız var arkadaşlar? 5 sayımız var. Saydık. Ortalaması nedir? Bölü 5. Kaç sayımız varsa ona bölüyoruz ortalamada arkadaşlar. Evet. İlk önce üst taraftaki x'leri toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane x var. Farklı bir kalem kullanayım. 5x. Sayıları toplayalım. 2, 4 daha 6, 6 daha 12, 8 daha 20. 5x artı 20 bölü 5. Ortalamaya denk gelecek. O da 26. Evet, bu denklemi kurduktan sonra artık işimiz basit. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 26 ile 5'i çarpalım. 0, 13, 130. Yani 5x artı 20 130'a eşitmiş. Şimdi tahtayı silip yazalım. 5x artı 20 eşittir 130. 5x artı 20 eşittir 130. Evet, buradaki artı 20'yi diğer tarafa eksi olarak atalım. 5x eşittir 130 eksi 20 110 arkadaşlar. Burada x kaçtır? 110'u 5'e böldüğümde 22'dir. Evet, x 22, yani bu sayıların en küçüğü 22. O zaman en büyüğü kaçtı? X artı 8'di. 22 ile 8 topladığımda en büyüğü de 30 olacak arkadaşlar. En büyüğü de 30. 30 artı 22 toplamını sorduğu için cevabımız A seçeneği 52 olacak. 30. ve son sorumuz. Talebin az olması nedeniyle %15 zararla satılan ürünün satış fiyatı 68 TL'dir. Buna göre bu ürünün alış fiyatı kaçtır? Evet, %15 zararla satılan ürünün satış fiyatını bulmak için tamamından yüzden zarar edilen kısmı 15'i çıkarıyoruz. 85 kalıyor. 85 68'e denk geliyormuş.
%85'i 68'miş. Bu ürünün alış fiyatı yani %100'ü tamamı kaça eşittir soru işareti. Evet, bu oran orantıyı kurduktan sonra içler dışlar çarpımını yapıyoruz arkadaşlar. 85 çarpı soru işareti eşittir 68 çarpı yüzde 6800'dür. Evet, 6800'ü 85'e bölersek cevabımızı bulacağız arkadaşlar. 6800 bölü 85. Evet, 8 ile çarpalım. 8 kere 85 680'e denk geliyor zaten, bu şekilde verilir. Tam katı. Buradaki sıfır da tam yanına gelecek. 80 TL'ye alış fiyatı 80 TL'dir. D seçeneği olacak. Evet, böylece 15 matematik sorusunu çözümleriyle birlikte hep beraber çözdük arkadaşlar. Sınavda size başarılar dilerim. Bu şekilde sorularla karşılaşacaksınız ve hepsini yapacaksınız. İyi çalışmalar.